Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's ikinin üçüncü gecesiyiz. O zaman başlayalım. Like at, abone, abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Ben susacağım, susacağım ben de belki. Ben de susacağım. Anam bir dakika, oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Hemen oyunu açıp geliyorum. Oyunu açıp bir daha kapattım. Bozukluk oldu oyunda. Işık falan tutamıyordum. Şimdi. Oyunda bozukluk yok çıktı herhalde. Tamam. Anladık anladık anladık. Sesini biraz açayım. Bir şu global müzik box'un sesi çok güzel. Dur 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 dur. Üçüncü gecede bir çünkü Wither Bonnie olsaydı onun şeyi gözükmeyecekti. Baba bu tam. Bitti mi? Bakayım yetmiş. Değil mi? Aha bak. Wither Bonnie burada. Evet. Nereden bildim? Oh yeah. İkinci saat üçte bir önce Wither, Wither Bonnie çıkıyor. Ay, yani üçüncü gecede bir önce Roxy çıkıyor. Ondan sonra çıkıyor. Aha bak geldi. Geldi çünkü yok kapıda. Aha bak geldi. İkisi de geldi. Tamam bitti. Ama Allah aşkına. Yine birisi yok. Ha kim var? Ha Bonnie. Şöyle bir. Bak. Balon boy kesinlikle var ya çıkmıyor. Aha. Ha bak Wither'lar hareket etti. Uy geldi. Geldi. Şey geldi. Ölmedim. Şu an geldi. Yok gelmemiş. Bak geldi.
Ay ya ya yap yapamadım ya. Ya hayır ya. Ben yapacağım. Ben yapacağım. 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 Yapacağım üçüncü geceye. Dördüncü geceye geçeceğim. Dördüncü geceye sonraki bölümde oynayalım herhalde. Oynarız yani. Sonraki bölümde oynayacağım arkadaşlar dördüncü geceyi. Çünkü şimdi oynarsak haram olur. O yüzden ne haram olur ya. Yani, neyse elektriğimizi fazla harcamayalım. Şöyle bakabiliyoruz. Işıkları açmadan. Geldi yine. Ya Fox değil mi ya? Bak eminim. Nereden bildim? Allah aşkına. Ne oldu gitti. Keşke Fox maskeyle gitse güzel olmaz mı? Gerçekten. Bence efsane olurdu ama. Ha, gitti. Şunu birazdan bitirip onu çıkar. Kim? Makine yok. Ha varmış. Neredeymiş? Ha yine geldi. E, yani kim geliyor ikide bir bir canım sıkıldı be. Bekle. Şu ışık açma tamam. Yine birisi geldi. Bitir Bonnie. Evet bitir Bonnie gelmiş. Şimdi Chica da gelir. Anam Chica yerinden çıkmış. Chica, Chica, Chica dedim, Chica çıktı. Çıkmış ama Freddy yerinde var. Havalandırmaya girilmez yani. Birazdan gelir hesaplanmaya. Eminim. Kim? <laughs> Havalandırmaya kimse girmemiş de. Şu anda havalandırmaya bakmamın hiç mantığı yok. Çünkü onlar kimse. Ben bilmiyorum ki. Saat dört. İnşallah. Daha girmediler havalandırmaya. Şöyle bekleyelim mi? Maske takıp da. Bir şey bir Fox'ya bakmamız lazım. Bir Fox'u yeni üstümüze atlarsa yenirler.
Hı, gitti. Hiç duymadım. Geldi. Hı. Geldi. Hı. Hı. Hazır mısınız? Geldi çünkü. Geldi sonra hazır mısınız? Aha kazandık. Dördüncü gecedeyiz. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Sonraki videolarla hepinize görüşürüz ve bay bay. Bay bay.